Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında AK Parti Genel Merkezi'nde M Y K toplantısının başlamasını bekliyoruz ve masada da oldukça önemli gündem başlıklarının olduğunu söyleyelim. En önemli başlıklardan bir tanesi iki bin yirmi üç seçimleri olacak. AK Parti Anadolu turuna çıkmaya hazırlanıyor. Bu kapsamda da seksen bir ilde milletvekilleri, bakanlar ve teşkilat seksen bir ilde vatandaşla buluşacak ve çalınmadık kapı bırakılmayacak. Bu kapsamda da hedef kitle aslında gençler ve AK Parti'ye küskün vatandaşlar olacak. Yine seksen bir ildeki Anadolu turunda elde edilen veriler teker teker rapor haline getirilecek ve Eylül ayının sonunda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulmuş olacak ve iki bin yirmi üç seçimleri için bir yol haritası, bir strateji de yeniden çizilmiş olacak. Bunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi üç seçimlerinin zaten önemli olduğunu Cumhurbaşkanı Erdoğan neredeyse her konuşmasında üzerine basa basa söylüyor. Kritik bir önemde olduğunu, hayati bir önemde olduğunu. Öte yandan elbette ki tek ana gündem iki bin yirmi üç seçimleri değil, iç ve dış politikada yaşanan son gelişmeler bir kez daha M Y K toplantısında masaya yatırılacak. İsveç ve Finlandiya ile sağlanan mutabakat, tahıl koridoru anlaşması yine bu konu başlıkları arasında Cumhurbaşkanı Erdoğan M Y K üyelerine bilgile, M Y K üyelerini bilgilendirmiş olacak. Bu kapsamda da aslında dış politikada bugünkü M Y K'da önemli gündem başlıkları arasında olacak ve elbette ki İran'da, Tahran'da yapılan üçlü zirvenin yansımaları da bir kez daha M Y K toplantısında değerlendirilecek ve Türkiye'nin terörle mücadelesi sınırlarımız içinde ve sınırlarımız ötesinde kararlılıkla başarılı operasyonlara imza atılıyor. Bu kapsamda da hem Suriye'nin kuzeyine yönelik olası bir harekatın detayları, bir yol haritası AK Parti M Y K'nın ana gündemini oluşturmasını bekliyoruz. Yine bu kapsamda ekonomiye dair bir parantez açılacak. Özellikle fahiş fiyatlarla mücadele, hükümetin uyguladığı politikanın yansımaları AK Parti M Y K'da değerlendirilecek. Enflasyonun düşürülmesi adına yapılacak çalışmalarda M Y K'da olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şubat ve Mart aylarını işaret ediyor. İşte bir yol haritası nasıl çizilecek bu toplantıda ele alınıyor olacak. İşte bu yoğun gündeme ilişkinde AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik kameraların karşısına geçecek ve bir basın açıklaması yapacak.
Yaklaşık bir saat sonra Başkan Erdoğan AK Parti M Y K toplantısına başlayacağını söyleyecek.
Bizler de AK Parti Genel Merkezi'nde bütün gelişmeleri takip ediyor olacağız.
Elbette önemli gündem başlıkları var. Elbette olarak söyleyecek olursak ve ilk olarak da önümüzdeki.
Elime sözü yeniden sana bırakalım.